Görmüyor musun onların ne onların çoğu ne iman bilir, ne aklını çalıştırır, ne hakkı görür, ne de doğruya gider. Durmadan yalan söylerler ve daima inkar yoluna saparlar. Hak'tan başkasını tanımayanlara uy. Onun gayrını bilmeyenlere tabi ol. Asıl insan onlardır. Onlar asıldan ayrılmayan bir topluluktur. İşte Kur'an'daki sadıklar. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Peşinden bir şey daha söylüyor. Sadıklarla beraber olun. Allah'tan korkmanın yolu o salihler, sadıklarla beraber olmaktır. Allah'ın hoşnutluğunu dilersen halkın eziyetine razı ol, sabret. Allah birçok şeyler tecrübe eder. O şeylerin hemen hepsi kulların eliyle gelir. Sabırlı ol, üzülme. Allah'ın adeti böyledir. Sevdiği kullara imtihan yolunu açar. Kim kazanırsa başarı ondadır. İnsanların bazılarından sana sıkıntılar gelecek. Umursama, sabret. Dereceni arttırıyor Allah Teala. Sabredersen, ağzını bozmazsan Allah'a ya da o insanlara karşı sınavı kazananlardan olmuş olursun. Yollar sevdiklerine zaman zaman kapanabilir. Her şeyle mihnet ve bela gelir. Dünya onların başına bela olur. Arştan yerin altındaki şeylere kadar her şey onları üzer. Böylece mevhum varlıkları erir, eriyince hakkı bulurlar. Başına bazı sıkıntılar peş peşe geliyorsa Allah seni kendisine çağırıyor demektir. Rabbinle mesafen açılmış. Çağrılıyorsun. Bu bir sıkıntı değil, bu bir problem değil. İşaret var. Allah'a git. Gitmezsen bela miktarı artacak demektir. Bak, başına musibet geliyorsa iki ölçü var. Tövbe miktarını arttır. Tövbe miktarını arttırırsan musibetler hemen kesilir. Eğer tövbe etmezsen musibet miktarı artar. Bu yüzden sahabiler, tabiin ve Allah dostları kendilerinden nasihat isteyen kimse onlara devamlı tövbe, istiğfarı arttır, tövbeyi arttır diye tavsiyede bulunurlardı. Tövbeni arttır, musibetler azalır. Allah Teala ayette şöyle buyurdu. Sonra biz onu yeni bir yaratılışta yaptık. Yaratıcıların en güzeli büyüktür, hoştur. Büyükler birinci yaratılışta birdirler. Herkes gibi yaratılmışlardır. O veliler, o alimler, o dervişler var ya, bizimle eşittirler birinci yaratılışta. Hepsi bizimle eşittir, aynıdır. Sıradanız. Sonra ikinci yaratılış vardır. Onlar bizden ayrılıyor. İkinci bir yaratılış daha var. Bu yaratılış diğerine benzemez. Birinci mana değişir. İkinci yaratılışta her şeyden aynı, ayrı manada bir kul olur. Hocam bu ikinci yaratış nedir? Bunu nasıl yapabiliriz biz de? Nasuh tövbesidir. Nasuh tövbesi. Allah'a bir nasuh tövbesi yaparsan, yani bir ılık bir suyla gusül abdesti alacaksın tövbe niyetiyle, bütün geçmişini temizleme niyetiyle ılık bir suyla, ne sıcak olacak ne soğuk olacak, orta. Bir gusül abdesti alacaksın, peşinden tövbe namazı kılacaksın iki rekat.
Peşinden de ellerini açacaksın. Karanlık bir odada, odada kıbleye doğru ellerini açacaksın. Allah'ım bu günahları işledim. Şunları, şunları, şunları işledim. Ben Hristiyanlar gibi günahlarımı insanlara itiraf etmem. Sadece sana itiraf ediyorum. Sen benim bu günahlarımı biliyorsun. Bu günahlarımı bir daha işlemeyeceğime dair Kur'an'ın huzurunda, meleklerinin huzurunda ve senin huzurunda sana söz veriyorum ve tövbe ediyorum. Nasuh tövbesiyle. Bir daha bu günahları işlemeyeceğim Allah'ım. Buna geçmişi silen tövbe denir. Tıpkı bir gayrimüslim gelip de Muhammed Aleyhisselam'a ya Allah'ın Resulü ben Müslüman olmak istiyorum derse, şehadet getirirse nasıl geçmişi sıfırlanır? Hocam gayrimüslimler çok şanslı ya. Hayırdır kardeş? Bir geliyor kırk yaşında, bir tövbe ediyor, bir şehadet getiriyor. Sıfır kilometre. Bizde böyle bir şans yok hocam ya. Nasıl yok ya? Kardeşim nasıl yok? <laughs> kırk sene boyunca gavur olmuş adam. Üç tane Allah var diyor. Bir şehadet getiriyor. Bu adam sıfırlanıyor da. Ben kırk sene boyunca Müslümanım. Namazımı eksik kılmışım. Günahlar işlemişim. Ben niye sıfırlanamıyorum ya? Ya Müslümana bir dezavantaj mı var yani? O sıfırlanıyorsa sen de şehadet getirirsen ve nasuh tövbesi Allah tıpkı bir gayrimüslim gibi seni sıfırlar. Ve yeni bir hayata bak. Buna ikinci yaratılış denir. Birinci yaratılış, ikinci yaratılış. O veliler, o alimler nasıl o hale geliyor? Havadan bir günde sabahleyin bir kalkıyorsun. Aa veli olmuşum ben ya. Vay be. Dur gözlerimi kapatayım Mars'a gideyim. Böyle bir şey yok. Yıllar süren bir çalışma var ortada. Çalışma gayret var. Sen çok fazla Budist filmleri seyredersen bir anda sabah kalktığında adam yerden bir metre yükseğe kalkmış bir adam haline dönüşüyor Budist filmlerinde. otuz gün kırk gün yemek yemiyor falan. Biz yıllar boyunca iki sene üç sene boyunca rabıta yapıyor bir şahsa. Hepsi bir şahsa, ailesinden birisine, anasına, babasına, kardeşine. Hepsinin gözünü, yüzünü gözünün önüne getiriyor. Hayırlı kutsal bir kişi değil, ailesinden birisine rabıta yapıyor falan. Nefsini bu şekilde terbiye ediyor. iki üç sene sonra nefsi terbiye hale gelmiş oluyor. Artık nefsi dünyalık bir şey istemiyor. Sonra şeytan geliyor, kafir cinler geliyor ve bir anlaşma yapıyorlar. Senden bazı istidraçlar çıkartacağım diyor kafir cin. Bazı harikulade haller göstereceğim. Halk seni kutsal bir kişilik olarak görecek. Sen yeter ki imanını bana teslim et. Hayatının geri kalanında Allah'a secde etmeyeceğine dair yemin et. Benim senin ilahın olduğuma dair söz ver. Buna anlaşma denir. Bunu yaparsan kafir cinle sana bazı harikulade haller yaptırır. Mesela elinle bir şeyi, bir nesneyi hareket ettiriyormuş gibi yaparsın. Kafir cin o nesneyi hareket ettirir. Ve o olayı gören kişi der ki, aa kutsal bir adam beyniyle, zihniyle dokunmadan eliyle bir şeyi hareket ettirebiliyor. Bu büyük bir mürşit, bir alim, bir evliya. Buna tabi olmam lazım dersin. Ondan sonra sana şu fetvayı verir. Oral yolla ilişki ve anal yolla ilişki nikahsız da yapılabilir. Adnan Oktar fetvası.
İşte örgütten kopan itirafçıların anlattığı ifadeler. Belgesellerini falan izledim. Bu ara bir iki belgeselini gönderdiler, onları seyrettim. İğrenç iğrenç fetvalar. İğrenç iğrenç kerametler. Talebeleri orada konuşuyor beş altı kişi. Bir tanesi, aralarından bir tanesi Mehdi ile irtibatta kayda almış konuşmaları. Şeyhine, Mehdi'sine konuşmayı dinletiyor. Sonra o dört kişi beraber geliyorlar Mehdi'nin karşısına. Mehdi sayıyor. Senin şöyle şöyle sıkıntıların yok mu? Senin için dua ettim. <gasps> Şeyhim keramet gösterdi. Nasıl bilebilir ya? İğrenç kerametler. İğrenç. Bunlar nefislerini bile terbiye edemedikleri için istidraç da yapamıyorlar. Şey, kafircinle anlaşma da yapamıyorlar. Ne yapıyor? Teknolojik istidraçlar ortaya koyuyor. Ses kayıtlarını alıyor. Kayıtlara göre keramet ortaya çıkartıyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Ve peşlerinde binlerce insan var. Binlerce insanı kandırıyorlar. Allah'ım bu insanlara hidayet nasip et ya Rabbi. Amin.